Teşekkürler. Süreye gösterdikleri hassasiyet nedeniyle özellikle. Armağan Üreten, buyurun. Arkadaşımız da koşuyor. Bundan sonra böyle yapalım artık.
Sayın Divan, değerli misafirler ve sevgili meslektaşlarım, Müşavirler Birliği grubu adına hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Anneler ve tüm meslektaşlarımın Anneler Günü'nü ayrıca kutluyorum. Değerli arkadaşlar, konuşmama geçmeden önce çok kısa olarak bir şeyden bahsedeceğim. Bir tane Yunanlı yazar geçtiğimiz günlerde Türkiye'ye geliyor ve İslam dini hakkında ve Türkiye Atatürk hakkında bir şeyler söylüyor. Öncelikle ben bir Türk ve Müslüman olarak ne tarihimi ne de İslamiyet'i ondan öğrenecek değilim. Bu noktada Atatürk'ün tarih yazmak, tarih yapmak kadar mühimdir. Yazan yapana sadık kalmazsa değişmeyen hakikat insanlığı şaşırtacak bir hal alır diyerek konuşmama geçiyorum. Örgütlü meslek mücadelemizde 30 yıla yaklaştık. Bu süre zarfı içerisinde odamıza ve mesleğimize hizmet etmiş olan tüm yöneticilerimize, oda çalışanlarımıza teşekkür ediyorum. Aramızdan ayrılanları rahmetle anıyorum. Bugünden geriye doğru baktığımızda ise gelişen mesleğimizi ne yazık ki mesleğimizin yeteri kadar gelişmediğini görüyoruz. Gelişen kesimin ise meslek yöneticileri olduğunu görmekteyiz. Tahsilat sorunları, her gün üzerimize yüklenen angaryalar, mesleğimizi ipotek altına almaya çalışan uluslararası bağımsız şirketler, bağımsız denetim firmaları, Vergi Usul Kanunu mükerrer 227. madde, mücbir sebepler Kamu Gözetim Kurumu tarafından iflas edilen ama bizce güdük kalan denetçilik kurumu ve bir türlü tatil olamayan mali tatil başlıca sorunlarımız. Sevgili arkadaşlarım, bu sorunların aşılması için her şeyden önce mesleğimizin yeniden yapılandırılması gerekiyor. Ve Türkiye Mali Müşavirler Birliği olarak bizler 3568 sayılı kanunumuzun, yani meslek kanunumuzun meslektaşımızın lehine olarak tekrar düzenlenmesini talep ediyoruz. Mesleğe girişte önemli olan okullarımızdan başta ticaret liseleri olmak üzere muhasebe ve denetim alanında ihtisas okullarının yapılması ve meslek örgütümüzün orta, kısa ve uzun vadeli projeksiyonlar yaparak mesleğimizi yönlendirmesini istiyoruz.
Değerli arkadaşlar, ayrıca eğitimlerimiz sürekli ve ücretsiz olmalıdır. Bunu kabul ediyoruz. Bunu rica ediyoruz. Bağımlı olarak çalışan arkadaşlarımızın ise odalarımızın üvey evlat olma statüsünden çıkartılarak iş yerlerinde maddi ve sosyal haklara kavuşması için mücadele edilmeli. Bu noktada geçen genel kurulda bir önerge vermişti grubumuz, fakat önerge reddedildi. Bunu da hatırlatmak istiyorum. Üstünde durmak istediğim bir başka konu da haksız rekabetle mücadele ve kira ve özellikle de ruhsatlarını kiraya veren meslektaşlarımız. İktidarımızda ruhsatlarını kiraya hiç kimse veremeyecek.
Konuşma başladığı zaman çağır bizi, tamam mı?
Serbest muhasebeci mali müşavirlik ruhsatları kolay alınmıyor. Burada bir alın teri var ve alın teri satılamaz. Değerli arkadaşlar, ayrıca son olarak mali müşavirlik ruhsatlarımızın ruhsat harçlarının oldukça yüksek olduğunu görüyoruz. Kısaca şöyle toparlayacak olursak, İzmir Odası toplamda 5126 lira. İSMO yani bizim odamız toplamda 4889 lira. Ankara Odası ise toplamda 5176 lira alıyor ve bunun 3200 lirası turbo harcı. Bu harcın azaltılmasını talep ediyoruz ve takipçisi olacağız projelerimiz arasında. Değerli arkadaşlar, artık değişim zamanı geldi ve değişim engellenemiyor. Mesleğimizi yaparken görevden değil, gönülden yapmak istiyoruz ve bu nedenle sizlerin oylarına talibiz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Tüm kalbimle sizleri selamlıyorum.
Teşekkür.